Trabzonspor Galatasaray karşılaşması başladığı gibi golsüz sona eriyor hocam.
Galatasaray takımı şimdi bir frikik kazandı. Ee, kaleye otuz otuz beş metre mesafede sol tarafta, taç çizgisinin orada.
Ve son saniyeler
Evet abi, bütün takım ceza alanına girmişler. Orada karambol olur, seker birisi vurur. Abi biri geldi, topu aldı. otuz beş metreden topu aldı.
paslaştılar.
otuz metreden topa vurdu. Dağlara taşlara iki tane kuş vardı. Birini düşürdü tribünlerin üzerinde. Olacak şey değil ya. Galatasaray takımı diyorsun ya kardeşim, amatör takım mısınız siz ya? Ya doldur kalenin içine.
En azından gönder kaleye.
Kimin şansı kalabalıkta? Hücumcunun şansı. Kimin şansı? Hücumcu. Niye? Birine çarpar, bir şey olur, bir şey olur.
Tabii tabii.
Biri düşer, gol atarsın. Ya Galatasaray takımı koca takım diyorsun. Dakika doksan artı altı bitecek çünkü bu pozisyondan sonra. Ve bunu alıyorsun otuz beş metreden vuruyorsun abi.
Tabii belli.
O Galatasaray takımı babasının çiftliği olmuş bazı topçuların filan. Okan'ın çok işi var hocam. Okan, bak bir şey söylüyorum. Okan bu takımda otoriteyi sağlayamazsa bu Galatasaray takımının işi zor. Bu Galatasaray takımında benim anladığım kadarıyla futbolcuların arasında filan bir şeyler var bak. Bunu ben oynanırken görüyorum. Bu takımda futbolcuların arasında böyle bir birlik beraberlik yok hocam, sana söyleyeyim. Yani ben onun açığını kapatayım, o benim açığımı kapatsın. Yok Galatasaray takımında bak. Bu enteresan bir olay. Bakıyorum ve bu şundan olmuş, bu şundan olmuş.
Bu bunu ama bunu bilgi duyum değil de gözlem üzerine söylüyorsun değil mi?
Hayır hayır hayır. Evet abi. Bu şundan olmuş, sana söyleyeyim. Ya burada kapatıyorum. Bu şundan olmuş hocam. Ee, bu yeni transferler bilmem neler filan Galatasaray içindeki takımda bir, bir şeyler var. Ya görüyorum Galatasaray takımında. Okan buna eğer halledemezse kendi gider. Sana söyleyeyim. Çünkü bu takımda bir şeyler var. Bu takımda futbolcular öyle on bir kişi aynı kafadan düşünmüyorlar bak sana söyleyeyim.
Ama bunun için erken değil mi hocam? Biraz.
Hayır abi. Hayır abi bak. Yapamazsan gidersin. Ne oldu? Fener Teknik Direktörü yapamadı. O arkadaki beşli var ya, otobüsün arkasındaki beşli. O otobüsün arkasındaki beşliye dikkat edeceksin. O beşli çok tehlikelidir. O beşli iyi olursa takım iyi olur. O beşli iyi olmazsa takım kötüye gider. Orada çok dedikodu olur.
Eski dönemi söylüyorsun sen değil mi?
Her zaman için vardır o.
Hayır hayır Fener dedin ya.
Fenerbahçe'de de ben bunu yorumlarda söylüyordum. Arka, arka beşli enteresan. Bir topçunun başlığında, şeyinde, başkanlığında ki bu Mesut'tu. Hemen yanında yardakçılar.
He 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 sezon başı şeyini diyorsun, anladım.
Hemen böyle muhabbet. Ya ben bunu birka, birkaç sefer söyledim. Bu arka beşlerim tehlikeli. Otobüste arka baş, e, arka başa falan dikkat edeceğiz arka beşliğe. Hocam Galatasaray takımında takım olarak bir tehlike var. Bunu ben sahada topçuların gözünden görüyorum. Yani o onun yardımına gitmiyor.
Şöyle bir şey olabilir.
O ona bakıyor. Yani o diyor ki ben bu kadar oynayayım diyor. O o kadar oynayayım diyor. Şu anda öyleler sana söyleyeyim.
Yani yüksek maliyetli, yüksek bütçeli önemli isimler geldi.
Ben anlamam hocam.
Belki ondan dolayı böyle bir...
Hiç fark etmez.
E,
Yüksek maliyet beni ilgilendirmez abi. Yüksek maliyet veririm parasını, sahaya çıkacaksın. Sahada ne yapıyorsun?
hayır hayır şunu demeye çalışıyorum. Adam da der ki madem o kadar iyi para alıyor o da görelim bakalım diyebilir.
Son, sonuna kadar isterim. Demeyecek.
İşte hayır, senin dediğinin şeyi açılımı o çünkü.
Demeyecek. Çünkü Galatasaray takımına bu kadar transfer gelmiş. Şunu görüyorum. Yani onu almışlar, bunu almışlar, bunu almışlar. Hepsi bıdı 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 top oynayan tipler. Bıdı bıdı oynuyorlar. E o zaman sen eski futbolcularına gene ben bağladın. Nereye? Yunus'a. Nereye? Şeye. Kerem'e. Onlar ne yaparsa olacak. Sen yenilerden bir şey gördün mü? Ya bu da hakikaten iyi ki alınmış dediğim bir adam gördün mü?
Hocam haklısın da bak bir şey söyleyeceğim.
Gomis. Gomis'i aldın. Gomis'e bir pozisyon düştü.
Doğru söylüyorsun fakat erken diyorum ben de.
Değil. Ya ben görüntüyü gör- söylüyorum. Bu görüntü eğer tedbir alınmazsa artarak gider. Bu görüntüye tedbir alamazsa Okan kendini götürür, sana söyleyeyim. Okan takıma hakim değil.
Hı.
Görüyorum. Okan takıma hakim değil. Bak Abdullah Avcı takıma hakim. Abdullah Avcı yedirmiyor kendini takıma.
E o üçüncü sezon.
Üçüncü sezon ama olmaz, hiç fark etmez. Hocam dişini göstereceksin.
Ama işte o ortamda da görüyoruz bugünkü maçı. Tamam, Trabzon'un çok eksikleri vardı, kritik eksikleri vardı ama hani sanki son bölümde de biraz daha böyle aslan Galatasaray gibi geldi bana mesela.
Ne yaptı da asıldı da ne yaptı onu anlamadım.
Şan... İşte sonda iki üç tane pozisyon var. Sonda bile
Sen beğendin mi Galatasaray'ı da Trabzon'u beğendin mi? Sana bu maç keyif verdi mi?
ikisini de beğenmedim. İkisini de beğenmedim.
Ben fut, ben seyirci olsam, ben seyirci olsam
Yani aslında ben şöyle başlamayı düşünüyordum. Daha fare doğurdu demeye.
verdiğim parayı helal etmem.
Ya işte
Televizyonda da bu maçı seyrederken verdiğim parayı helal etmem. Hocam bunu söylüyorum ya. Ya bir şey olması lazım. Bir takımda bir indirmeler, bindirmeler, bir paslar filan.
adı kadar büyük bir maç olmadı hocam.
Bak geçen hafta, bak geçen hafta Beşiktaş seyrettik. Farklı. Bak
Bir devre.
psikolojik olarak işte hani üç üçe geldiler bilmem ne oldu filan, öyle olduğu halde gerildikleri halde gene bir şeyler yapıyorlar. Bir, ya bir devre yapıyor, yarım saat yapıyor.
Evet. Evet.
Bugün Galatasaray veya Trabzon bana bir on beş dakika filan hiçbir şey vermiyor. Yani bir on beş dakikaya razıydım ya. Sen ne diyorsun? Ben görmedim. Bir on beş dakika görmedim. Ya ben iki takımı da sahada, kamerada göremedim hiç ya. İki takımı şöyle kameranın içinde göremedim. O aldı gitti, verdi kaptırdı. O aldı geldi, verdi kaptırdı. No, maç yaptılar. Büyük maç.
Şöyle düşünüyorum ben hocam.
Derbi, derbi.
Bir kere şuna katılıyorum.
Derbinin sonunda tıraş çıktı. Tıraş.
Dediğin gibi adının karşılığı bir maç olmadı.
Tıraş.
Ona katılıyorum, haklısın. Ama yok, şunu diyeceğim.
Ya abi bu sezon başına filan. Ya hocam ya şimdi Allah aşkına buraya gelmeden evvel oturdum bugün ya. İdman idman yaptım bizim otele gittim. Orası çok iyi. İdman yaptım. Ondan sonra oturup maçlar seyrettim. Ya olacak şey değil ya.
Hoca orada, orada, orada da sezon başı ya. Nasıl bir iş abi? Biz sezon başı e, şeye kadar gideceğiz. Katar'a kadar gideceğiz. sekiz, kaç maç? on dört maç.
on dört.
E, ondan sonra hareketleneceğiz. Ondan sonra devre arası. E, bir iki üç maçta oradan alacağız. Bu babaları biz herhalde son altı maç, yedi maç seyredeceğiz. Ya hoca bizi yiyorlar ya. Bir parça var ya, yiyorlar, yiyorlar. O parçayı söylemek lazım. Bizi yiyorlar. Bizi Türkiye'de futbol var diye aldatıyorlar.
Ee, iki galibiyet, iki beraberlik Galatasaray'ın. Bir dakika, bir beraberlik düzeltiyorum. yedi puan oldu. Trabzonspor'da keza öyle. yedi puan oldu. Arkadaşlarımızdan da rica edelim. Yeni e, maçlardan sonraki puan durumunu da alalım. E, şöyle şunu söylemeye çalışıyordum hocam. Şimdi Trabzonspor'da işte alt alta saydığım zaman Uğurcan'dan başla işte Visca, Hamşik, Bakasetas, e, ondan sonra e, ha, puan durumu burada geldi. Önemli oyuncular yok. Galatasaray tarafında da adamlar hala takım kurmaya uğraşıyor. Geç kaldılar, kabul ediyorum ve buralarda kayıplar yaşıyorlar. Bunların hepsini kabul ediyorum. Ama dediğim gibi hani Trabzonspor'un e, çok eksiği vardı bugüne ait. Galatasaray'ın da takım kuruyor hala. Geç kaldılar.
Valla sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Tra- e, Trabzon'un aldığı bu kaleci bugün bende iyi intiba bıraktı.
Genç kaleci, evet. Taha değil mi?
Yani kendine güven var filan. Maceraya da girmedi.
Altın Ordu, Altın Ordu altyapısı hocam.
Maceraya da girmedi. Bazen biraz ayakları fazla açık kalıyor. O, o tehlikesi var.
Evet.
Tık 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 basmıyor böyle hani. Ona biz hırsız duruşu deriz. Hırsız duruş yani.
Biraz fazla açık duruyor değil mi?
Hemen dönüp kaçacaksın, anlıyor musun?
O zaman evet.
Fazla açtın mı? Omuzundan fazla açtın mı dönemezsin.
O da hocam daha çok genç bir kaleci.
Hareket edemezsin.
Çok genç bir kaleci ama ben bugün beğendim.
Kaç yaşında?
yirmi bir yaşında hocam. Yanılmıyorum değil mi? Arkadaşlar yirmi bir diye biliyorum ben.
Hocam köyde evlense dört yaşında çocuğu olurdu ya.
Doğru.
Yani biz daha genç. Yani hocam biz yirmi sekize genç diyoruz, otuza genç diyoruz.
Ama kaleci için yirmi bir genç bir yaş.
Biz biz otuz sekize falan e, idare eder diyoruz yani. Alıyoruz ya dört sene mukavele yapıyoruz. otuz beşlik topçularla. üç sene dört sene. Bizde futbolcu yaşlandıkça değerleniyor. Şarap gibi.
Ha.
Yaşlandıkça fiyatı artıyor. Her sene fazla veriyorsun. Lan adam yaşlanıyor. Her sene az vereceksin.
Bayern Münih öyle yapıyor işte. Bir yıllık, iki yıllık sözleşmeler yapıyor.
E bak.
Uzatmaları ya bir yıllık ya iki yıllık Bayern Münih.
Lewandowski gitti.
Ne diyor adam?
Thomas Müller'e bir bir yapıyorlardı mesela.
Tabii. E ne güzel abi.
Ee, şimdi tabii e, yine çokça bizim A Spor hesabına sorular geliyor. Ee, onları bakı, e, kullanacağız, bakacağız hepsine. Penaltı konuları, sarı kartlar, kırmızı kart olur mular? Bayağı soru var. Dakikalar içinde özet görüntüler elimizde olacağız.
Sorusuz maç var mı ki?
E, olacak ve biz de hepsini detaylı bir şekilde konuşacağız. Maçın rakamlarını sevgili Hüseyin ekrana getirdi. Bir yani e, şeye bakabilir miyiz Hüseyin? E, pas ve şutlu, şut rakamlarına. E, üç dört toplamda yedi isabetli pas var. Galatasaray mesela deplasman takımı olmasına rağmen yirmi üç kez rakip ceza sahasına girmiş. Trabzonspor on üç kez girebilmiş rakip ceza sahasına. E, ben bunu deplasman takımı adına olumlu görüyorum. Başka şey var mı e, paslara? Hocam bak ilk dev, bunu söylemiştim devre arasında. Trabzonspor iki yüz elliyi bulamaz, Galatasaray dört yüzü bulamaz diye. Birisi iki yüz kırk beş, diğeri üç yüz kırk dokuz.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Düşük paslar bunlar.
Galatasaray dua etsinler. Yusuf'la Kerem var. Onların sayesinde girdiler rakip ceza alanına.
Yunus'la değil mi?
Onlar olmasa giremezler vallahi bu aldıkları topçularla, sana söyleyeyim. Yani Allah Allah, bu telefonu alın arkadaş ya. Kapatamıyorum da ya.
Hocam kısa, kısalım telefonu. <laughs>
Kapatamıyorum. Ben biraz telefon özürlü oldum için.
Ee, yani bu isabetli pas rakamları, rakip sahada pas yüzdeleri. Örneğin Trabzonspor'un iki yüz kırk beş isabetli pası, rakip sahada yüzde altmış dört toplu oynaması. Ev sahibi takım için bunlar iyi rakamlar değil. Yani Trabzonspor takımı e, Antalya maçında örselendi. E, Kopenhag maçında e, Kopenhag karşısında Şampiyonlar Ligi'ne veda ederek mental olarak da bitti. Bir sıkıntı yaşadı.
Hocam ya Trabzonspor.
Ama çok eksiği olduğunu da itiraf etmek lazım.
Trabzonspor bak şimdi Trabzonspor tamam da bir dakika abi. Şimdi bu Galatasaray'ın yaptığı gibi futbolcuların dakika doksan artı altı dan doldur işte ceza alanında yirmi tane yirmi iki tane topçu var. Hani seker meker atarsın. O ondan aldı pası, şut attı gitti. Abi Trabzonspor'un yenmesi lazım rakibine. En kötü bir gol atması lazım ki maç uzasın. Hocam dakika seksen beş Trabzon takımı geri pası yapıyor ya. Dakika seksen yedi.
Evet.
Yani ben dışarıdan birisi olsam bilmesem ne derim biliyor musun? Demek ki derim sıfır sıfır bu takımı tur atlatıyor.
Hocam
Böyle bir zihniyet var mı? Söyler misiniz bana?
Ya dışarıdan bir adam olsam bilmesem bu takıma, bu bordo mavili takım sıfır sıfıra tur atlayacak derim. Arkada pas yapıyorlar.
Ben
Hatırlarsın bir sene Fener'in hani şampiyonluk gitti. Denizli maçı neydi o? Hani haber gelmiş Fenerli topçular aman demişler topa basın. <laughs> Orada maç bitti halbuki veriyorlar. Ligi verdiler. Onun gibi oldular. Aman demişler topa basalım.
Bursa sezonu. Hocam şu rakamlara şu rakamlara bir bak ya.
Pas yapalım.
Şimdi Galatasaray dört hafta geçti. iki gol atmış, bir gol yemiş, averajı bir. iki gol atmış, iki gol atmış, bir gol yemiş.
Golleri kim attı?
Averajı bir. Gomis attı ikisini de doksanlarda o civarlarda.
Kaçıncı dakikada attı?
Trabzonspor beş gol atmış, beş gol yemiş, sıfır averajı var dört hafta sonunda. Yani e,
O zaman konuştuklarımız oturuyor hocam. Sen gene kurtarmaya kalkıyorsun. Yani sen tabii müdür olarak böyle hafif tabii müdürsün sen.
yani
Ben sallayabilirim. Sen müdürsün. Şimdi sana sallarlar olmaz sen. Sen topa bas biraz iyi oluyor. Ben sallayayım sen kurtar onları. Hani sen ya erken oldu işte daha maç var.
ben ben bardağın dolu, dolu tarafından bakayım hocam, ne yapayım?
Daha otuz maç var hocam finalde. Bak sen hocam. Ben boşa bakayım sen doluya bak.
<laughs> Valla e, ama bir gerçek var. Biz bugün daha keyifli bir maç seyretmeyi, daha keyifli bir maçı burada paylaşmayı, daha keyifli bir maçı konuşmayı isterdik.
İki takımın hocam iki takımın tek tek adamına Ender iki takımın tek tek adamına baktım.
Yani böyle savunmasıyla ileri ucun arasında kırk metre.
Hakemin verdiği kararlara zıplıyorlar, atlıyorlar, eller yerde. Artistler ikisi de. Ya ne yaptınız? Topçunuza söyleyin onu yapın. Hakem böyle, hakem şöyle böyle sıçrıyorlar tribüne. E ben size takımınızı beğenmiyorum. Sizin takımınızda siz bir şey verin ki sonra hakeme bakalım. Hakem diyelim ki lan size top oynatmıyor hakem. Hakem öyle kararlar veriyor ki çıldırtıyor diyelim. Ya bıraksınlar bu işi ya. Arada bir gösteriyor kamera. Abi ikisi de aynı ya. E takımınıza ne diyeceksiniz? Seyircinize ne diyeceksiniz? Ya oynamayın bırakın tribüne ya. Sahaya oynayın. Kafi ya. Ayıptır.
Seferovic dört maç geride kaldı. Ee, yani rakamları bir hayli kötü. Gol zaten yoktu ama maç içindeki varlığı da e, sıkıntılı. Geçen hafta bir karşılaştırmalı pozisyon getirmiştik.
Evet.
Bugün de çok farklı bir görüntüsü olmadı. Örneğin onun yerine oyuna giren Gomis iki tane gole çok yakın pozisyonda birisinde kötü vurdu. Diğerinde iyi bir kafa vuruşu yaptı. Ee, direğin yanından hemen dışarı gitti son bölümde.
Gomis o kafa golünü Gomis o kafa golünü atsaydı dönüşte Şefilori'ye bir heykel dikilirdi hocam, ufak bir heykel.
Girdi pozisyonlara yani. Ben sana söyleyeyim hocam, böyle <laughs> meydanda şu bizim stadın yanında yan tara- yakında hemen oraya bir kere hemen şöyle bir Gomis heykeli başlardı.
Kesin. Dikilirdi. Kesinlikle. Yani üçüncü seksen dokuzda değil mi?
Tabii.
üçüncü seksen dokuz ipten alıyor.
Bu da doksan artıydı. Ba- bambaşka bir noktaya giderdi iş.
Yazık, seyirciye yazık.
Bunlar e, stat'tan görüntüler de galiba, değil mi arkadaşlar? Ve arkadaşlar e, canlı görüntüleri paylaşıyorlar. Bir yandan da oradan röportaj hazırlıklarımız var. Galatasaray takımını takip edecek e, bir e, kameramız yine e, basın toplantısı için, röportajlar için yine arkadaşlarımız orada hazırlıkta bekliyor. Size e, maç görüntülerinin yanı sıra o e, gelişmeleri, sıcak olası e, röportaj ve benzeri e, aktiviteleri de vereceğiz. Ama e, görebildiğim o sanıyorum şeyin olduğu bölge değildi. E, protokolün çıkışı değildi o. Protokolün çıkışında da arkadaşlar yine bekliyorlar. Peki e, görüntüler gelecek, bekliyoruz. Bu arada eğer e, arkadaşlarım da halledebilirse, bu dün enteresan bir olay oldu biliyorsun. E, Adana Demirspor maçında Montella ile Balotelli arasında. E, Murat Başkan'a da bir kısa bağlanıp bu e, yoğunluğun içinde bir nedir ne değildir o işin aslı astarı, bizim kulağımıza gelen bilgiler var. E, çünkü bana Mancini Balotelli tartışmasını anımsattı. Montella Balotelli e, tartışması. Bir oraya da bir küçük pencere açacağız. Ee, özet görüntüler gelmeden önce, özet görüntüler geldikten sonra da detaylı bir şekilde burada bakıyorum sürekli bir yandan sizin sorularınıza.
Balotelli değil, Bora, Boratelli. Boratelli.
Yani zor bir oyuncu, hepimizin malumu zaten.
Bora. Fırtına, Bora.
Zor oyuncu. Zor oyuncu.
Zorotelli veya Zorotelli.
Bartra ne demiş? Zorlu bir maç, kolay değildi. Galatasaray iyi takım, biz de iyi iş çıkardık. Pozisyonlarda bulduk ama değerlendiremedik. İyiye gidiyoruz.
Kim diyor?
İyiye gidiyoruz. Ba- Bartra diyor.
İyi.
Gol atamadık ama gol de yemedik. Takım olarak iyiydik demiş. Olabilir.
O bir arabaya binip gidecek herhalde. Veya uçağa binecek, uçak iyi gider.
Atmosfer harikaydı. Taraftarımız sürekli yanımızda. Eksiklerimi geliştirerek taraftarımızı mutlu etmeye devam edeceğiz demiş Marc Bartra. Ee, şimdi Avrupa Ligi'nde
Eksikleri ne biliyor musun? Eksikleri.
eksikleri biraz tempo kazanması lazım takımın.
Eksik meksik filan değil.
Bayağı iş var.
Sağda yere sağlam basacaklar abi. Tabanca gibi basacaklar. on kişi adam kovalayacaklar. on kişi pres yapacaklar. Öyle bıraksın ki eksiğin, eksiğin güçsüzsün. Sahada yürüyecek halin yok. Galatasaray'ın yürüyecek hali yok. Hangi topçu var ya? İşte Yunus'la şey olmasa gidemeyecekler karşıya.
Bu Trabzon hocam, Bartra. Trabzon'un
Şey derdi. Trabzon'da aynı, öteki de aynı.
Yani hem ne Galatasaray'ın ne karşı tarafın.
Muslera ne demiş? Uzun bir sezon takım birbirini daha iyi tanımaya başladı. Antrenmanlarımızı yapıyoruz. Uzun bir sezon olduğunu düşünürsek ona göre en iyi şekilde hazırlanıyoruz ve en iyi şekilde mücadele ediyoruz demiş Muslera.
Trabzon yeni takım mı? Trabzon yeni takım mı?
Uzun bir sezon, hani daha bu işin başı diyor Muslera da. Daha hazırlanıyoruz diyor.
Şeye kadar ya. E, devre arasına kadar ya Katar'a kadar hazırlanacaklar. Sonra Katar'da tatile gidecekler. Orada bir, bir buçuk ay sonra gelip tekrar hazırlanacaklar.
Bir de bu oyuncuların bir kısmı Dünya Kupası'na gidecek tabii.
Tabii sonra tekrar hazırlanacaklar. Gelecekler.
Orada da bir yıpranacak.
Tabii. Bir hazırlık daha var. Hocam gelecek Nisan'a kadar hazırlanacaklar. Nisan'ın son haftasıyla Mayıs'ın otuzu falan biter. Lig değil mi? O zaman görürüz.
Diyor ki kaliteli oyuncular geldi Muslera. Şampiyonluk için kurulmuş bir takım bu. İyi şekilde, güzel şekilde çalıştığımızı düşünüyorum. Önümüzde uzun bir sezon var. Ciddi şekilde çalışarak devam edeceğiz demiş. Daha yani çalışmamız lazım diyor. Daha sezon uzun diyor. Daha kat edecek yolumuz var diyor özetle Muslera'da. Satır aralarından da hani bu ifadelerden de o çıkıyor ortaya. Daha çalışıyoruz. Olacak diyor yani.
Bekleyeceğiz abi.
Biraz daha beklemek lazım.
Ne kadar daha bekleyelim hoca?
on hafta dedik işte hocam.
on hafta bekleyelim.
Yani yeni hoca, yeni bir takım dedik. İşte bir beş hafta falan daha bir bakacağız.
on hafta.
Ama tabii o arada e, yani makasın açılmaması lazım yukarısıyla. Şu anda yedi puan, Antep on puan. Bilmiyorum yani Adana Demir'in dokuz puanı var. Fenerbahçe, Başakşehir öyle yedi puanlı takımlar var. Onların maç eksiği var tabii, oynayacaklar. Bakacağız yarın. Bu hafta Başakşehir bay.
La Fontaine'den masallar abi. Her sene aynı masalı dinlediğim için ben artık hani mış mış yapıyorlar ya, pış pış mış mış.
Hocam bu kadar önemli transferler, bu kadar yatırılan paralar bir karşılığı olması gerek.
Hani çocukları alıp böyle kalçalarına vururlar uyutmak için ve gaz çıkarmak için. Biz de gaz çıkarıyoruz çocuklara.
Evet hocam.
Hani olacağız, iyi olacağız. İyi olacağız, çalışacağız. Yeni takımız, yeni antrenör, yeni futbolcu arkadaşlar. Pış pış pış.
Türk kaleciler iyi performans gösteriyor demiş Muslera. Trabzonspor'un iki kalecisi de iyi. Muhammed Taha Tepe'yi tebrik ettim. İki net kurtardı. Sahanın en iyisi diyebiliriz. Hakikaten Mertens'in pozisyonu da e, önemli pozisyonda otuz otuz birde. İkinci yarıda çıkardığı da tabii orada vuruş becerilerini de tartışabiliriz. Ama önemli pozisyonlarda hocam.
Kendine düşeni yaptı.
Değil mi?
Kolay değil çünkü.
Tabii.
Yani önündeki kaleci üst düzey bir kaleci. Onun yerine oynuyorsun. Yani bir maçta duman da olabilirsin.
Gençsin, maç eksiğin var.
Bir maçta önün açılır. Mesela birkaç yerde akıllılık yaptı. Mesela arkadaşı var sağda solda, vermedi ona. Uzun attı.
Top bana gelene kadar, top bana gelene kadar dedi ben dedi başıma ceza almayayım dedi.
Riske girmedi, doğru.
Akıllı iş. Şimdi verecek oraya sağ tarafa. Onlar bir yan top, bir, bir pis top lap diye gelecek. O, o, sonra o uğraşacak ondan. Dikkat et, hiçbirine uğraşmadı. Bastı ileriye attı.
Ben e, Taha'yı beğendim.
Akıllı iş yaptı.
İyi iş çıkardı bence bugün.
Evet.
Güzel iş çıkardı. Bence Trabzonspor adına bugün en düzgün iş yapan adamdı.
Evet.
Yani e, Uğurcan'ın yokluğu çok önemli bir eksik ama iki üç pozisyon vardı zaten. Onlarda da aratmadı abisini.
Evet.
E, Mertens için sorular var. Mertens büyük bir karakter, büyük bir oyuncu tabii ama daha maç eksiği var belli yani. Onun fizik kalitesi daha yetersiz gözüküyor değil mi hocam? Gülüyorsun hocam.
Ya diyor bir laf önden masallah. Abi ben ona bilmem ya. Büyük topçu, iyi topçu, işte ne büyük topçular geldi Türkiye'ye.
Hocam adam Napoli efsanesi ya.
Görüyoruz sonra gittiler. Ya tamam da abi bana ne verecek? Türkiye'de benim takımlarıma ne verecek adam geldiği zaman? Isıracak mı, ısırmayacak mı? Mücadelesi nasıl olacak? Olacak, olmayacak. Yatacak. Karpuz değil ki bu. Kavun da değil. Alırken koklayasın.
Yani olmaması sürpriz olur.
Ya göreyim abi yani bir oynasınlar, bir ışık olsun. Bir şey olsun. Galatasaray'da bir şey var. Yapacak adam da Okan. Yapar mı yapar? Galatasaray'da bir şey var. Bak sana söyleyeyim.
Bir şey var derken bir ışık var mı?
Topçuların arasında filan bir şey var.
Ha.
Ondan bahsediyorum.
Sen ona takıldın ya. Öyle bir
Bana şey gelmedi Galatasaray takımı böyle yedek kulübesi, futbolcuların birbirine sahadaki davranış biçimleri filan şeyler böyle ya.
vücut dilinden hareketle mi söylüyorsun bunu?
Kopuk kopuklar. Bana öyle geldi abi. Yıllarca bu işin içindeyim.
E tamam, sen boşa söylemezsin. Vardır bir şey var mutlaka.
Yani bana böyle bir şey gelmedi. Bak Trabzon'da daha o şey. Daha iyi o, o pozisyon, o görüntü. Böyle bir takım olma havası daha olması lazım.
E, Muhammed Taha Tepe soğukkanlı oynamak önemli. Ben de böyle çıktım diyor. Herkes de hazırlanmama çok yardım etti diyor. Güzel bir maç çıkardığını düşünüyor genç kardeşimiz. Biz de aynı fikirdeyiz.
Allah çalışana yardım eder abi.
Evet. Yani e, bana göre de gayet iyi bir maç çıkardı. Böyle büyük bir karşılaşmada. E, bunlar zaten fırsat maçları aslında. Bunlar fırsat maçları.
Öyledir abi. Yani biri sakatlanır, bir şey olur tabii.
Ya değerlendireceksin, öne çıkacaksın ya da tam tersi.
Ya da yok olursun.
Ama e, bence e, Muhammed Taha kardeşimiz iyi iş çıkardı. E, yani yine bir yeni oyuncu geçen e, Bartra'yı mesela Avrupa maçında daha gelir gelmez iki gün sonra oyuna sokmuştu e, Abdullah Avcı. Bugün de Jean-Philippe Gbamin Gbamin hatta. Baktık forvadan Gbamin gibi duruyor.
Bak ne güzel biliyor musun?
Hemen oynadı o da.
Bak ne güzel bir şey var biliyor musun? Maçtan sonra Muslera gidiyor.
Evet.
Bu genç çocuğu tebrik ediyor.
Tebrik etti evet. Onu da söylüyor, vurguluyor.
Diyor ki aferin diyor. İyi yaptın diyor. Bu var ya inanılmaz güzel bir şeydir.
E hocam.
Bir futbolcu için.
Ama Muslera öyle bir karakter.
Muslera öyle bir adam. Onun için de Muslera'yı herkes seviyor Türkiye'de.
Öyle bir karakter.
Takım makım ayırt etmeden. Ama yaptığı iş çok güzel bir iş ya. Bak rakip kaleci gitti. Gitmiş. Tebrik etmiş. Helal olsun Muslera'ya abi.
Değil mi?
Yani çocuk için de çok güzel bir onlara edecek bir olay. Adam Uruguay bir takım kalecisi arkadaş. Muslera. Yani boru değil. Muslera. Helal olsun Muslera. Zaten onun için Muslera oluyor.
O yüzden de burada taraflı tarafsız e, pek çok takımın e, taraftarı da onu seviyor.
Muslera olmak kolay değil. Evet.
Yani e, hep konuşuyoruz ya böyle oyuncular işte Muslera gibi, Fenerbahçe'de giden Alex gibi, ne bileyim işte Beşiktaş'ta Atiba gibi.
Evet.
Herkesin sevdiği karakterler bunlar. Yani az.
Az ama be. Yani çok iyi futbolcu oldu da çok antipatikler de oldu Türkiye'de.
Yani bu saydığım oyuncuları mesela takımlarına çok faydalı olmalarına rağmen, takımlarının başarısında çok pay sahibi olmalarına rağmen rakip takım taraftarları da hani böyle sever, sayar.
Çok mitos. Evet. Evet. Mesela Alex'i Galatasaraylılar da sevdi. Muslera'yı Fenerliler de seviyor. O çok önemli.
Tabii tabii. Çünkü olum, şey karakter, olumlu karakter, pozitif bir adam, düzgün bir adam.
Evet.
Niye sevmeyesin? Saha içinde böyle şey, tırnak içinde öyle çıkıntı hareketleri yok. Bunlar evet. Önemli işler. Yani iyi insan görüntüsü veriyor. O öyle olunca da insanlar sana karşı bir olumsuz his beslemiyor. Ee, Ali Palabıyık için ne diyorsun hocam? Birazdan bakacağız görüntülere ama şöyle bir, öyle mi?
Sonra konuşalım. Bir görelim sonra konuşalım.
Tamam.
İki takımın teknik direktörü çok zıpladılar kararlarda.
Ya şeyden de çok soru var.
Sıçradılar, zıpladılar, geri döndüler, eğildiler, kalktılar.
Valla penaltıdan tut da kırmızı karta kadar bayağı istek var hocam.
Bir görelim bakalım.
İstek şarkı var.
Bakarız hocam.
Bayağı istek şarkı var. Hepsine bakacağız. Ee, bakıyorum şöyle de bir. Bayağı bir soru var. Kerem'de bir e, geri gidiş mi diyeyim bilemiyorum tam ama bir şey var mı? Ee, geçen seneye göre bir geri gidiş var mı?
Geri gidiş yok da şu var Kerem'de. Şimdi Kerem geçen sene Galatasaray'ın bütün yükünü çekmekle mükellef bir adamdı. Bir çocuktu. Yani herkes Kerem'den bekliyordu. O da tek başına rahat rahat oynuyordu. Çok şeyi de tek başına yapıyordu. Kimse de ona bir şey demiyordu. Şimdi tek başına yapamıyor. Tek başına yapamadığı gibi kendisinden de fazla oynamıyorlar. Şimdi horozlar da arttı. Onun sıkıntısını çekiyor.
Bir iyi pozisyon geldi. Orada da iyi vuruş çıkartamadı.
Yani onun sıkıntısını çekiyor. Bak Okan'a çok iş düşüyor.
E çok.
Hamuru iyi yoğurması lazım hocam. Köfteyi iyi yoğurmazsan ertesi günü yiyemezsin. Köfteyi iyi yoğuracak. Okan'ı mokanı iyi yoğuracaksın. Yunus'u iyi yoğuracaksın hocam bu yeni gelenlerle.
Doğru söylüyorsun hocam.
Senin sorduğun soruya işte bu cevap var. Sabahtan beri sana söylediğim olay bu. Niye Kerem böyle? Kerem'le konuşacaksın. Yunus niye Adana'daki kadar etkili değil? Çünkü iyi kumaş.
Heh.